Evet, 19 Eylül devam ediyor. Bodrum'dan gelen arkadaşımız Bülent Bey makinesi ses getiriyor.
Makinesi ses getiriyor.
Getiriyor.
Getiriyor, getiriyor. Hadi aynayı da ver görelim bakalım.
Bülent abi denizden mi çekiyorsun balığı be?
Vallahi aynı öyle, aynı öyle his veriyor. Öyle bir duygu.
66.7'den çekiyor.
6 7 ne abi?
Bu ne ya?
Metresi abi.
Bu ne ya?
Derinlik.
<laughs> Merak ediyor herkes, bir şey yok. <laughs>
Abi canlı paylaşma. <laughs>
Yok, canlı değil ya.
Kurşun da olabilir. Dalgadan, hani akıntıdan kurşun da çıkıyor.
Aynaladı, aynaladı. Hadi iki tane mi çekiyorsun, ne çekiyorsun?
Vallahi aynı abi.
Çektin sabahtan beri ikili ikili.
Yok bir tane ama büyük.
Oh, evet, çok güzel, çok güzel.
Maşallah maşallah. Güzel güzel abi maşallah.
Çok güzel. Hadi bakalım rast gelsin.
Makineden ses gelsin.
Abi burası da büyük çekti.
Evet. Hasan sen de çektin mi?
Yok o küçük ama.
Onu koy ufak.